Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere lahmacun yapıyorum. Bugün ben yokum. Sadece ellerim ve malzemelerim olacak. Kendim yokum. <laughs> Sadece sesim var. Bu arada ben evde ilk defa lahmacun yapıyorum. Yani bu benim yapmış olduğum ilk lahmacun olacak. Bakalım güzel olacak mı? Ben de hani merak ediyorum. Becerebilecek miyiz? Tarifini internetten aldım. Hani sık sık yaptığım bir şey değil. E başlayalım ama başlamadan önce malzemelerimi tanıtayım. Hamurum için iki su bardağı unum, yarım su bardağı suyum ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Bunlarla hamurunu hazırlayacağım. Başka hiçbir şey gerek yokmuş. İç malzemesi içinse iki yüz iki yüz elli gram kadar kıymam var. Yarım kiloluk kıymadan böldüğüm için tam ne kadar bilmiyorum. Hani tartmadım ama iki yüz ya da iki yüz elli gram arasındadır. Bir domatesim, bir soğanım, iki diş sarımsak, bir kırmızı biber, bir tutam maydanozumuz var. Yine içine eklemek için bir yemek kaşığı salçamız, yine bir yemek kaşığı sıvı yağımız, birazcık tuzumuz ve şöyle bir kırmızı tatlı baharatımız olacak. İçine kimyon falan da ekleyebilirsiniz. Bunu zaten eklerken gösteririm. Şimdi isterseniz yavaş yavaş hamurumuzu yapalım. Çünkü içini hazırlarken de hamurumuzun birazcık dinlenmesi gerekiyor. Bu arada fırında ya da başka bir yerde yapmayacağım. Tavada yapacağım. Ben bunu tavada ve tencerede yapacağım. Çift olarak yapacağım. Ve baştan da söylemem gerekiyor. Bu tarif iki kişilikmiş. dört tane lahmacun çıkıyor. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle unumuzu koyuyoruz. Suyu yavaş yavaş ekleyeceğiz ki tam kıvamını bulalım diye. Bunu da koyalım. Tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ve unumuzu yavaş yavaş karıştırıyoruz. Suyu yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam edeceğiz ve bir hamur elde edeceğiz. Başlayalım. Baktım tarifte iki bardak un için yarım bardak su demişlerdi ama gördüğünüz üzere toplanmıyor arkadaşlar. Ben bu yüzden birazcık daha su eklemeye devam ed- su eklemeye devam ediyorum. Tabii ki de içme suyu kullanıyorum. Yoğurdukça ekleyeceğim ama bu çok sert bir hamur gibi bir şey olacak. Keşke birazcık şeyli mayalı falan yapsaydım. Hamurumuzu toplamaya devam ediyorum.
Oldu galiba. Biraz yapışıyor ama dinlenmesi de gerekiyor ya. Birazcık yoruyorum. Yani hiç sıcak su falan katmamışlardı. Herhalde böyle oluyordur diye düşünüyorum. Şimdi hamurumuzu hazırladık arkadaşlar. Dedikleri ölçülerde. Umarım güzel olur. Çıtır çıtır olması gerekiyormuş. Üzerine temiz bir bez örtüyoruz. Ve bunu bir kenar dinlenmesi için ayırıyoruz. Şimdi sırada iç malzemelerini hazırlayalım hamurumuz dinlenirken. Bir soğanım var. Söylemiştim zaten. Bir soğan doğrayacağım şimdi. Daha iyi parçalanması açısından dörde böldüm. Kabuklarını yıkamıştım. Dışlarını bunların yıkamıştım. Domates koyuyorum bir adet. Maydanozu en son koyacakmışım. Biraz bunlar çırpıldıktan sonra. Çok büyük ihtimalle dönmeyecek arkadaşlar. Yani insanların robotu daha mı büyüktü? Diğer büyük robotta mı yapsaydım? Hani o kadar gerek olmaz diye bunu da yapayım dedim ama <laughs> biraz fazla doldu. Ha, ve iki diş sarımsak ekliyorum. Artık bunlar nasıl dönecekse. Kapanacaklar mı? Kapanıyor mu? Kapandı. Kapandı ama inşallah da döner.
Gördüğünüz üzere ne kadar çok içi dolu da olsa, yani şuraya kadar dolu ve zor kapatmıştım. Ee, parçaladı. Şimdi maydanozlarımı koyuyorum. Bunları da bütün olarak koyayım. Bunları da mutlaka parçalar <laughs> diye düşünüyorum. Biraz malzemeler de abartmışım herhalde. Ama olsun. Bol malzemeli olsun. Şimdi umarım bunu da çeker. Bu hazır arkadaşlar. Alalım bakalım. Bunu bir kaseye koyuyorum. İç malzemesini. İçine bir kaşık salça ekliyoruz. Biber salçası. Domates salçası da olur zaten büyük ihtimalle. Birazcık tatlı toz biber ekliyorum ki acı sevenler isot gibi benzeri şeyler ekleyebilirler. Biz çok fazla acı sevmiyoruz. Şöyle tatlı toz biber ekledim. iki çay kaşığı tuz ekledim. Bunların çok ölçülerine gerek yok arkadaşlar. Ne malzeme koyulduğunu bilelim de. Çünkü ben de bak bakarken tarife o şekilde baktım. Hani geri kalanı damak tadıyla alakalı. bir, iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı, sıvı yağ istediğinizi ekleyebilirsiniz. Tamam. Şimdi malzememi bir güzel karıştırıyorum. Şey oldu, vejetaryen oldu. Ama kıymayı koyacağım. Lahmacunun ana malzemesi kıyma. Bunu bir karıştırayım. Tamam. Şöyle yoğuralım da hamurumuz kendine gelsin. Şöyle.
Genelde çok hamur açmalı şeyler yapmam arkadaşlar. Ben annem yapar. <laughs> Evde hamur açmalı şeyleri. Ay elime yapıştı. Ama öğreneceğiz. Bunu da ikiye böleceğim. Yani yaptığım hamurdan toplam şöyle dört tane çıkaracağım. Hatta görmeniz açısından bunu da şimdi yoğurayım. Ya bakalım pandemide ortalık o kadar kötüyken lahmacun yemeyi özledik. Aynı lezzeti tutturabilecek miyiz? Yani eğer tutturabilirsek çok da bir maliyeti yok zaten. Böyle daha iyi olur. Hem nasıl yapıldığını bilmiş oluruz. Umarım gerçekten lezzeti de güzel olur. Çünkü çok basit yapıyor. Yani herkes yapıyor. Biz neden yapmayalım? Bunu yine şöyle ikiye bölüyorum. Ettim dört tane hamur elde ettim. Hani derler ya istediğin anda bir şey bulamazsın diye. Video çekmeden önce merdane elime dolaşırdı. E şimdi video çekeceğim diye merdane aradım. Merdane bulamadım. <laughs> O yüzden oklavayla lahmacun açacağım. Çünkü o kadar aradım ki Allah bilir nerede yani. Yapıştırmadan oklavayla büyütebildiğim kadar büyüteyim. Hatta bunun bile kısası vardı. Yani masaüstü oklavası vardı. Yok, şu an hiçbirini bulamadım. Bir kere yuvarlak açamadım. Bunun yuvarlak olması gerekiyor. <laughs> Ay çok şey. Tuhaf, yapamadım. Oldu herhalde ya. Düşünmek gerekiyor. Lahmacun yuvarlak olacak diye bir şey yok sonuçta. Bu kuralı kim koymuş? Değil mi? Sen kal bir kenarda. Bir tane daha alayım. Evet. Çok yapabiliyormuşum gibi elimle açıyorum şu an.
Tamam, evde yapması çok sağlıklı olabilir ama yemek sepetini açıp sipariş etmesi iki dakika arkadaşlar. Yani sürekli uğraşmaya değer mi? Değeceğini çok düşünmüyorum. Bir de lezzetini baktıktan sonra karar veririz. Hani yiyip de of mükemmelse değer. Daha önce yapmadığım için şu an lezzetini de bilmiyorum. O yüzden bakacağız. Değiyor mu, değmiyor mu? Ama yorucu yani. Şu büyümüyor. Çok zor büyüyor. Gerçi dediğim gibi birazcık merdanem olsaydı daha hızlı büyürdü. Arkadaşlar şimdi tavalarımı ısıtıyorum. Yanmaz yapışmaz granit tava kullanıyorum. İnşallah gerçekten yanmaz yapışmaz. Bunları ısıtıyorum şöyle kısık ateşte. Zaten kısık ateşte de pişirmeye devam edeceğim. E, bu biraz pilav tenceresi ama başka tava olmadığı için bu kadar rahat, yani yuvarlak tavanlı. Bunları kullanacağım. Bakalım şimdi. Biraz ısınsınlar. Isınmışlar hatta. Altlarına birazcık un dökmemiz gerektiğini söylemişlerdi. Çok az. Şöyle. Çıtır çıtır olup da biraz yapışmasın diye. Şimdi birinci hamurumu getiriyorum. Ha, yuvarlak açamadım diye üzülmüştüm ama hiç şeye gerek yok yani, gayet yuvarlak gibi. Malzememi getiriyorum. Dur. Kapağını kapatıyorum. Bunun kendi kapağı olmadığı için şöyle kendimden bir kapak kullandım. Kapatıyorum. İkinciyi getiriyorum. Pişerken de diğer ikisini açacağım. Bu herhalde... Aa, ben büyük bile açmışım. Üzülüyordum ama benim tavalarımın dibi bu kadar şey değilmiş. Dur. Bunu yerini değiştirelim ki şunu yakından rahat görün. Evet, bu şekilde ikisi de pişecekler şimdi. Gidelim iki tane daha açalım ve onları yetiştirelim.
Bunun birazcık daha var zamanı. Şuna yenisini koyacağız. Arkadaşlar şimdiden çok güzel görünüyor. Altı bakın kızardı olduğu gibi. Gayet çıtır çıtır. Duyuluyor mu ses? Ya çıtır çıtır görünüyor. Şimdi hepsi bir piştikten sonra bir de öyle bakalım. Topluca bakarız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere lahmacunlarımız pişti. Gayet de güzel piştiler. Son artan parçadan şöyle küçük bir fındık lahmacun yaptım. Onun üzerine de size göstereyim. Biraz marul, biraz domates, limon. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz kendinize göre. Yani pratik oldu ama biraz pişmeleri uzun sürüyor. Gayet lezzetli olduğu için harcı tabii ki de dökülüyor arkadaşlar. Şöyle her yere döküldü ama on numara bir lahmacun, yani istediğiniz gibi yapıp yiyebilirsiniz. Hatta şöyle altlarını göstereyim. Biz şimdi soğumadan yiyeceğiz. Gayet de güzel pişti ve e, kıymalar da çiğ kalmıyor. Kıymalar da çok güzel pişiyor arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoya yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.